Selamün aleyküm arkadaşlar. Pini biberler. Arkadaşlar biz dün sulama yaptık. Dünden beri hiç gelemedim. Zaten hani çamurludur diye gelmek istemedim de. Yalnız bu aralar hiç sık gelemiyorum bahçeye. O kadar özledim ki. Bu en son hani güz domatesi diye diktiğim. Bari güze doğru hani erer de elimizde kalır. Gök domates falan olur dedim. Bu da fazla çok keyfi iyi olmadı. İnşallah bakalım olduğu kadar. Sıcak çok olmasının tabii çok şeysi. Yine var maşallah dökümü de serinledikçe biraz daha çoğalabilir döküm. Arkadaşlar videomu gelenler beğeni yapmayı, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah bizim kanalımız da büyüyecek bugün. Arkadaşlar bu fasulye, ben bu kanalımda buna fasulye dikimi diye girmiştim. Bu o fasulye işte. Güz fasulyesi. Şurası da barbunya. Bu barbunya. Yani köken atmayan, sırık olmayan kökensiz barbunya. Ama içi bayağı otlanmış, temizlenecek. Bu fasulyem işte videoda gösterdiğim fasulyem. Fasulye dikimi diye 16.000 izlendi shorts'u. Sağ olun. Tıklayanların eli dert görmesin. Bu şekilde. Bu da. Burası da barbunya. Maşallah salatalıklar. Tazecik. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Biz böyle işte köy yerinde bulunandan görünenden işliyoruz. Bu da kadifem. Kadife çiçeğinin yani sebzelerin içinde bulunması o küçük zararlı lava biz basırı veriyoruz. Onu karşı çok etkiliymiş. O yüzden bu yıl diktim. Bu da burayı sevdi, güzel oldu.
Domateslerimiz. Ası domates diyoruz biz buna. Asıdan diktiğimiz, son dikilen körpe. Ya sulandıktan sonra bir 3 gün 4 gün bahçenin neşesini değmeyin gitsin. Ama sonrasında başlıyor yavaş yavaş buruşmaya. İyi maşallah ya. İyi verim hani kendi şeyinden iyi yani. Bu fasulyeyi söküp de yeniden diksem mi? Şurayı iki karık olsun. Öyle bir düşüncem var. Bamyalarım irelmiş. İşte ben gittim mi gelmiyorum. Bahçe oldu mu arkadaşlar içinden hiç çıkmayacaksın. Bahçe işi onu geliyor. Hani sabah akşam uğrayıp duracaksın. Sık sık. Ama bizde o yok. Anneme gidiyorum, annem bakıyorum sıram gelince. Çocuğu bakıyorum. Bir de düğün telaşası var. Nasip olursa oğlumun 21 Eylül'de düğünü var. Allah nasip ederse hayırlısıyla. İnşallah her şey olur biter. Karpuz bayağı dağıldı burada da bakalım nasıl olacak. Reyhan, reyhanımız. Dün dayımlar, yengemle hep beraber burada suladık. Sonra köy kahvaltısı yaptık bahçe evimizde. Bu bizim civar deniyor. Buranın, bu köyün yani suyu getiren belediyenin onu zimmetinde olan bir yani yengem onun şeysini yapıyor buranın. Civar diyoruz biz. Civarlarını yapıyor. Suyu herkesin bahçesini koyuyor. Biz suluyoruz. O şekilde. Biberlerimiz. Burası da börülce de hiç dökmedi.
Dökmedi. Sırık börülceydi de. Hiç dökmedi bu. Yalnız şurada bir döken kısım var. Onu göstereceğim size. Bu börülce göbeği siyahtır. Kara göbek deriz biz buna. Göbeği siyah olduğu için bu biraz dökümlü ama o öbür, keşke ondan dikmeseydim, o dökümsüz. <laughs> İşte bunlar zararlı. Sertlik veriyor bu börülceye. Bu karpuz kurumazsa inşallah bir iki tane döker. Ama işte su dibinden kesiveriyor, kuruyor oradan. Su kesti diyoruz biz. Biberlerde de var kuruma. Çünkü ben fark ettim. Bakın arkadaşlar. Bu biber kurumuş. Biberinden başında öylece kalmış. Bir tane şurada var bir köken. Kurumu var. Arkadaşım biri dedi zaten. Biberlerde kuruma var dedi. Cırcırlar daha halen ses yapıyorlar. O kadar güzel bir terapi ki bahçe. Çok güzel bizim için. Bir arkadaş var da yorumunda benden bahsetti. Vlogunda. <laughs> Bizim hayatımızdan. Ben gelemem oralara. Yılanlardan şeylerden korkarım diye. Ama biz alıştık, içinde doğduğumuz için hiç bizim için sıkıntı değil. Hem ben bu yıl hiç yılan görmedim. Her sene birer ikişer görünür şey olur ama bu yıl görmedim. Bir de temkinli davranıyorum. Hiç çizmemi giymeden asla gelmiyorum buraya. Böyle çizme giyiyorum ayağıma. Ne olur ne olmaz. Fasulye o kadar büyüdü ki. Dev gibi oldu ama dökemedi işte. Çünkü neden dökemedi? Sıcaktan. Fasulye sıcağı sevmiyor. Bunu biraz baharda ve güzde olacak. Ben de bunu biraz ortada diktiğim için bu olmadı. Olsun bakalım, belki güz aylarında biraz verir ucundan falan. Ekici olalım, bilici olmayalım bakalım. Şöyle.
Her zaman dediğim gibi köy burası, köy. Bamyalar. Sanki havada şöyle bir bulut vardı akşam üzeri. Bir bulutlandı ama öyle bir yağmur şeysi olmadı. Sadece bir bulut geldi. Allah hayırlı yağmurunu yağışını versin ya Rabbim. Yerden bereketini, gökten rahmetini Rabbim bizler için asla esirgemesin. Burası sulama arıklarımız. Su geldiğinde buradan geliyor. Dağdan eriyen kar sularından gelen sular buraya kadar geliyor. Buradan bahçelerimizi suluyoruz. İnşaat, her gün bir inşaat başlıyor. Çok inşaat var etrafımızda. Genelde buralar villa sahası. Zaten 2-3 yıl sonra buralarda ekim dikim de bir azalacak yani. Herkes, kimse yapmaz oldu. Burası babamın bahçesi. Yeşil. Karadeniz burası. Karadeniz. <laughs> Değil tabii ki de. Denizli. Kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da suladıktan sonra böyle bir bahçe turu videosu olsun. Takipçilerim, sizi hepiniz çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Yorum yapan elleriniz, bizi gönülden seven gönülleriniz eksik olmasın. Biz de sizleri çok seviyoruz, YouTube ailemiz. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti, güzellikleri üzerinize olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.